Mehmet abi şu dolaptan palamut versene saat beş kasa. Alacağım da cuma vakti şey yapamayız. Ay kapat kapat.
Palamutçular, palamutçular. Kiloluk, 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 kiloluk. Dev palamut, dev, dev.
Geviş getirme ya, hızlı. Durumlar süper. Balık bol. Vatandaş bol bol balık yiyor. Tavuğun kilosu elli lira, altmış lira. Bir kilo palamut otuz lira. Bir tane palamut alıyor adam, iki kişi doyuyor. Şu an en fazla şu an palamut hala devam. Satışı çok güzel. Bol bol millet palamut alıyor. Artı dolaplık koyuyorlar. Bir kiloluk palamutun tanesi otuz lira. Adam on tane yirmi tane alıp dolabını dolduruyor yani. Bunu dolaba koyduğun zaman bir sene sonra da yesen sıkıntı yok. on numara balık. Onun yanı sıra mezgit var otuz lira kilosu bedava. İstavrit var kırk lira bedava. Çinekop var altmış lira kilosu bedava. Vatandaş balığı yiyor yani, bol bol yiyor. Hamsi tek tük geliyor yani. Dün iki kasa hamsimiz vardı, yerli hamsi. Boyu orta boydu ama yerliydi. elli liraya kilosunu sattık. Vatandaş ona da talep de yüksekti yani. Güzel hamsi yediler. Bugün de olmamış hamsi gelmedi. Hamsi bugün yok. Arada sırada hamsi geliyor ama hamsi de on beş yirmi gün sonra bir patlar herhalde, öyle görünüyor. Vatandaş hamsiye de doyacak. Palamut üç tanesi doksan lira kardeşim. üç tane palamuta doksan lira veriyorsun, üç kilo geliyor. üç kilo gelen palamutu altı kişi yedi kişi yiyemez. Balıklar büyük. Bunlar doyurucu balık. Etli balık olduğundan dolayı üç tane palamutu altı kişi zor zoruna yer. doksan liraya adam altı tane adam doyuruyor. Lokantaya gitse as tas kebabı, as pilav yese altmış milyon lira. Bir tane palamutu eve götürdüğün zaman otuz lira üç kişiyi doyurursun, iki kişiyi doyurursun. Bedava.
Vallahi fiyatlar iyi şu anda. İnşallah böyle gider ama yani hamsiyi de özledik ya. Hamsiyi bekliyoruz artık. Yani bayağı doyduk şeye. Yani palamut olsun, çinekopu olsun. Mübarek bu sene de çok bollaştı. Türkiye'nin her yerinde, yani sadece Samsun'da değil. Türkiye'nin her yerinde bu otuz, otuz beş, kırk böyle gidiyor. Yani iyi de büyüdü bu sene. İyi de yani bereketli bir yıl geçti balıkçılarımız için. İnşallah ne bileyim darısı hamsinin başına diyelim. İnşallah hamsisiz kalmayız. Yani büyüklerin o diğer te- tezgahta sergiliyorlar. Yani palamutu yemedik doymadık desek yalan olur. Ama hamsiyi de özledik.
Vallahi aldık da daha yemedik. Güzel görünüyor. Herkese tavsiye ederiz değil mi? üç tane doksan lira. Yani gayet uygun şu döneme göre. Güzel. Güzel de görünüyor. Şu an üç tane aldık. Cebimizde seksen lira var, onlara da borçlandık. <laughs> Öyle yani. Tamam. Cebimize göre palamut zamanı palamut, işte çinokop zamanı çinokop. İşte neyse bütçemize göre yani.
Vallahi en uygun bu. Öbür taraflarda hep otuz beş.
Yani çok pahalı oğlum, her şey tutulmuyor ki bir şey. Bu kadar pahalılık olmaz. Yerim tabii, palamut güzeldir. Yani yağsız ama güzel balık. Yiyoruz işte, ne yapacağız? Başka yiyecek bir şey de kalmıyor ki, ona tutsan o ateş, ona tutuyorsun o ateş. Allah yardımcımız olsun. Tabii orada yüz lira, burada doksan lira. Niye on lira da on liradır. Giderim ekmek alırım şimdi on lirayla da. Ya böyle geçim böyle işte o.
Bu arada on lira borcumuzu ödedik. on lira kaldı.
Ver şunu dilime. Dilim yap haydi bakayım ver oğlum. Gel abi, gel abi, gel, gel, gel. Böyle yap, palamutçular. Kiloluk abi bunlar, kiloluk, haydi bak. Ver palamut, gel.